Hepiniz hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar bu dersimizde RL devresinin doğal tepkisiyle ilgili örnek bir soru çözümü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakacak olursak, in the circuit shown figure in the initial current in inductors L1 L2 have been established by source not shown. The switch is open T eşittir 0 anında anahtar kapalı. Şimdi <laughs> bu arada arkadaşlar İngilizcem çok iyi değil. O yüzden çok iyi okuyamıyorum, kusura bakmayın. In the circuit shown figure, aşağıdaki devrede the initial currents, başlangıç akımları, indüktördeki başlangıç akımları L1 ve L2 indüktöründe kaynağı bilinmeyen kaynaklar tarafından oluşturulmuştur. Aşağıdaki devrede L1 ve L2'nin başlangıç akımları bilinmeyen kaynaklar tarafından oluşturulmuştur. The switch open T 0 anında, T eşittir 0 anında anahtar açılmıştır. Böylelikle find I1 2 3 for T büyük 0, anahtar açıldıktan sonra I1 2 3 akımlarını bulunuz diyor. Calculate initial energy stored in the parallel indüktörlerde depolanan enerjiyi hesaplayın diyor B şıkkında. C şıkkında ise determine how much energy is T sonsuza giderken işte indüktörlerde depolanan ne kadar enerjinin depolandığını bulunuz diyor. T sıfıra sonsuza doğru giderken indüktörlerde depolanan enerjiyi bulunuz diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar A şıkkından başlayalım sorumuzu çözmeye. Hatta şuraya çözelim A şıkkını. Şöyle A diyelim. Şimdi A şıkkında I1, 2, 3 akımları. Bakın bu I1, 2, 3 IT akımları değildir sevgili arkadaşlar. Ya da I0 başlangıç akım değildir. Buradaki I1, 2, 3 akımları şu akımlarda. Hani bir bobin üzerinde indüklenen akım neye eşit arkadaşlar? IL eşittir 1 bölü L çarpı T işte T0'dan T'ye giderken V T çarpı D T V T çarpı D T V T çarpı D T artı I T sıfırdı değil mi? Bu neydi arkadaşlar? İndüktör akımıydı. IL akımı. Demek ki bana VT değeri lazım. IL'yi bulmam için. Çünkü L belli.
Ondan sonra başlangıç akımları belli. I0 T'ler belli. O zaman bana VT değerleri ne lazım arkadaşlar? VT değeri lazım. Ha, şunu da belirtmek istiyorum. VT'yi bulmamız için VT neydi? VT'nin formülünü yazalım. VT eşittir I0 çarpı başlangıç akımları çarpı IT idi. IT neydi arkadaşlar? IT de eşittir I0 çarpı yani başlangıç akımları çarpı E üzeri eksi T bölü tau idi. Tau değeri neye eşitti? Tau eşittir L bölü R idi. O zaman benim tau'yu bulmam lazım. Şimdi arkadaşlar tau değerini bulmamız için L bölü R ifadesini bulmamız lazım. Yani şunları, şu iki indüktörün eş değerini alacağız ve şu dirençlerin eş değerini alacağız arkadaşlar. Yani şöyle olması lazım. Şuraya yapalım hatta. Burası L eş. Burası R eş. L eş nedir arkadaşlar? Yani indüktörlerin eş değeri 5 çarpı 5 Henry çarpı 5 çarpı 20 bölü 5 artı 20. O zaman L eş ne olur? 100 bölü 25'ten 4 Henry olur. Yani burası 4 Henry imiş. R eş nedir arkadaşlar? Şu ikisinin paralel olması R eş de eşittir. İşte 40 ohm paraleldir. 4 artı kaç? 50 ile 10'umun paraleli. Bunun ikisinin paraleli yani eş değeri, eş değer direnci artı 4 ohm. Şöyle diyelim hatta. 15 ile 10'un paraleli 150 bölü 25 yapar. O da 6 artı 4 10. 10 ile 40'ın paraleli de nedir? 8 ohm'dur. 400 bölü 50'den 40 bölü 5'ten R eş ne yapar? R eş eşittir 8 ohm yapar. Bunları arkadaşlar artık gözü kapalı yapmamız lazım eşdeğeri. Çünkü artık eşdeğer direnç anlatamam yani bu böyle derslerde. Bunları çoktan halletmiş olmamız lazım. R eş de 8 ohm'dur. O zaman tau değerimiz nedir bizim? Tau eşittir L bölü R'den yani 4 bölü 8'den bizim tau değerimiz eşittir 1 bölü 2 0.5 saniye. Evet. Şimdi arkadaşlar ben IT'yi bulabilir miyim? IT'yi bulabilirim değil mi? Benim I0 değerim nedir? Yani şuradaki akım değeri 8 ile 4'ün toplamıdır değil mi? Yani şu iki eşdeğer indüktörün toplam akımı 8 amper artı 4 amper, yani I0 akımları şöyle diyelim.
8 artı 4'ten 12 amper yapar. Bu I0 akımımızdır bizim, değil mi? O da 12 amperdir. O zaman ben IT'yi rahat bir şekilde artık bulabilirim. IT eşittir I0 kaçtır? 12 çarpı E üzeri eksi T bölü tau kaçtır? 0.5'tir. O zaman IT eşittir 12 çarpı E üzeri eksi 2T olarak ben IT'yi bulurum arkadaşlar. Eğer IT'yi bulduysam VT'yi de çok rahat bir şekilde bulabilirim, değil mi? VT nedir? Eşittir IT çarpı I0 çarpı IT, yani I0 12 çarpı IT kaçtır? 12 çarpı E üzeri eksi 2T ise VT eşittir 144 çarpı E üzeri eksi 2T değerine sahip olur. Şurada bir hata yaptım sevgili arkadaşlar. Bakın bunu siliyorum. Şimdi VT 12 çarpı IT çarpı R'dir değil mi? Yani 8 çarpı, yanlış yaptım. 8 çarpı, şurada da yanlış yaptım. Şurası R olacak. Yani R eş olacak. R çarpı IT. Yani VT şuradaki gerilimdir arkadaşlar. Şöyle diyelim. Şuraya VT diyelim. Şu iki nokta arasındaki gerilimdir benim, değil mi benim VT değerim? Yani 8 çarpı R eş üzerine düşen gerilim 8 çarpı 12, 8 çarpı 12 E üzeri eksi 2'de o da ne yapar? VT eşittir 96 çarpı E üzeri eksi 2 T değerine sahip olur. VT değerini ben bu şekilde bulmuş oldum. Arkadaşlar VT'yi de bulduktan sonra artık benim işim kolaylaştı. I1, I2 ve I3 değerlerini ne yaparım? Rahatlıkla bulabilirim. O zaman benim I1 değerim sevgili arkadaşlar şöyle diyelim. Şunlara T büyük eşit 0 diyelim arkadaşlar. T büyük eşit 0'dır. Şimdi sevgili arkadaşlar benim I1 değerim ne olur? I1 eşittir. Şöyle diyebilir miyim ben? 1 bölü L çarpı 1 bölü L kaçtır? L bizim I1 için L1'imiz nedir? 5 Henry'dir. 5 çarpı 0 anından başlıyor. T büyük 0 dediği için 0'dan T anına kadar çarpı VT kaçtır? 96 çarpı E üzeri eksi 2T Çarpı D T diyelim. Artı I0 nedir arkadaşlar? Bakın artı IT0 yani T'nin başlangıç değeri, akımın başlangıç değeri arkadaşlar. O da nedir? Akımın başlangıç değeri 8 amperdir. Fakat benim I1 akımım aşağı doğru, akım başlangıç değeri yukarı doğrudur. O zaman eksi 8 diyeceğim ben. Benim akımım bu şekilde bulunur. Dolayısıyla arkadaşlar I1 akımı eşittir. Sonuç olarak şunu bulurum ben. 1.6 eksi 9.6 çarpı E üzeri eksi 2T amperdir. Ne zaman için? T büyük eşit, şöyle diyelim. T büyük eşit 0 zamanı için ben I1 akımımı bu şekilde bulmuş olurum. I2 akımım ise sevgili arkadaşlar I2 eşittir. Yine 1 bölü 5 çarpı 1 bölü L kaçtır? L2 kaçtır? 20 Henry'dir. 1 bölü 20 çarpı 1 bölü 20 çarpı 0'dan T'ye doğru VT nedir? Bakın arkadaşlar ikisine üzerine düşen gerilim de aynıdır değil mi? VT gerilimi. Bakın ikisi üzerine düşen gerilim de ne dedik? Şunları silelim. İkisi üzerine düşen gerilim de şöyle VT gerilimi nedir? Hatta nereye bağlayalım? Yani şuraya bir yere bağlayalım diyeceğim ama yer yok. Kaçtı? Bizim ikisi üzerine düşen gerilim de VT gerilimi şu iki nokta arasında. Dolayısıyla ikisi üzerine düşen gerilim de aynıdır arkadaşlar. Yine nedir? 96 çarpı E üzeri eksi 2T E üzeri eksi 2T çarpı DT artı I2'nin başlangıç değeri nedir? Yani şu koldaki başlangıç akım nedir? 4 amperdir ama yukarı doğru olduğu için eksi alacağım ben. Eksi 4 olarak alacağım arkadaşlar. Dolayısıyla I2 akımı I2 eşittir. Sonuç olarak I2 akımı ben şöyle bulurum sevgili arkadaşlar. Eksi 1.6 eksi 2.4 E üzeri eksi 2T T amper T büyük eşit 0 zaman için. Arkadaşlar türevi integrali anlatmıyorum. Çünkü bunları bilmemiz lazım. Hani buraya kadar geliyorsak değil mi? Bu konularda ön şart, türev, integral gibi bazı temel matematik, ileri düzey matematik konularını, prof mat dediğimiz diferansiyel konularını bilmemiz lazım arkadaşlar. Yine bu da t büyük 0 zamanı için. Bir de I3 akımını istiyor bizden. I3 nedir arkadaşlar? Yine VT, buradaki VT gerilimi, yani şu iki nokta arasındaki VT gerilimi bölü 10 olarak bulacağız değil mi? Şu I3 pardon VT gerilimi 15 bölü 25. Sevgili arkadaşlar I3 akımında da I3 akımında şöyle buluruz. Biz VT gerilimi, yani şu iki nokta arasındaki gerilimi biliyorum ben. Şuradan geçen akımı bulursam ben şu I3 akımında rahatlıkla bulurum değil mi? Şuradan akan akıma I dersem, IX dersem diyelim ya da evet IX diyelim. I3 akımı nedir? I3 IX çarpı 15 bölü 15 artı 10, yani 15 bölü 15 artı 10 25'tir. O zaman IX akımı nedir peki? IX akımı eşittir. VT bölü 4 artı, değil mi? VT bölü şu 3 direncin eşdeğeridir arkadaşlar. O da ne yapar? 4 artı 15 ile 10'un paraleli. 15 ile 10'un paraleli. O da VT bölü, daha şöyle diyelim. IX ne yapar? VT bölü 15 10'un paraleli 6'dır. 6 artı 4 10 olarak VT'yi ben bulmuş olurum. VT nedir zaten? Dolayısıyla arkadaşlar I3 akımı I3 eşittir. IX nedir? VT bölü 10'dur çarpı ne olacak arkadaşlar? 15 bölü 25. 15 bölü 25. O zaman I3 akımı eşittir. VT nedir arkadaşlar? VT gelelim. 96 çarpı E üzeri eksi 2T bölü 10 çarpı 15 bölü 25. Sonuç olarak ben VT'yi I3'ü 5.76 çarpı E üzeri eksi 2T olarak bulurum. 5, şöyle diyelim.
5.76 çarpı E üzeri 2T. I3 eşittir 5.76 çarpı E üzeri eksi 2T amper ne zaman için? T büyük eşit 0 zamanı için. Artı koydum çünkü direnç üzerinden geçen akımdır I3 akımı. Biraz karışık gibi oldu sanırım. İnşallah anlamışızdır. Size tavsiyem arkadaşlar soruları kendinizle çözmeniz. Evet, A şıkkına sayfamızda oldu. Şimdi B şıkkında diğer sayfamıza yapalım. B ve C şıkkını arkadaşlar. B şıkkında arkadaşlar bizden istenen paralel indüktörlerde depolanan enerjinin, toplam enerjinin başlangıç değerini soruyor. Enerji nasıl arkadaşlar? İndüktörlerdeki toplam enerji V eşittir. Hatta şuraya B şıkkı diyelim. V eşittir 1 bölü 2 çarpı L çarpı I kare olacaktı. O zaman toplam enerji V toplam diyelim ya da V diyelim. V1 artı V2 değil midir arkadaşlar? Yani L1 üzerinde depolanan enerji artı L2 üzerinde depolanan enerjidir. Dolayısıyla benim V değerim eşittir. V1 nedir arkadaşlar? 1 bölü L 1 bölü 2 çarpı L1 çarpı I1'in karesi artı 1 bölü 2 çarpı L2 çarpı I2'nin karesi. O zaman V eşittir 1 bölü 2 çarpı L1 nedir arkadaşlar? 5 çarpı I1 nedir? 8'in karesi 64. Artı 1 bölü 2 çarpı L2 kaçtır? 20 Henry çarpı 4'ün karesi nedir? 16'dır. O zaman benim V değerim toplarsam arkadaşlar şu değer elde ederim. 320 Joule değerini elde ederim benim depolanan toplam enerjimi bulurken. Son olarak C şıkkını yapalım sevgili arkadaşlar. C şıkkını da buraya yapalım. C şıkkında da T sonsuza giderken determine how much energy stored in indüktörlerde depolanan toplam enerji, yani B şıkkında arkadaşlar başlangıç indüktörlerin başlangıçtaki enerjini soruyor. Enerjisini soruyor. B şıkkında ise anahtar açıldıktan uzun bir süre sonra indüktör üzerindeki enerjiyi soruyor bize. Dolayısıyla arkadaşlar ben anahtar açıldıktan sonra I1, I2 değerlerine bakarsam bakın I1 ve I2 değerlerim anahtar açıldıktan sonra I1 1.6 buldum ben. Şöyle diyelim, I1'i 1.6 değerini alacağım. I2 için ise eksi 1.6 değerini alacağım. Dolayısıyla arkadaşlar C şıkkı için şunu söyleyebiliriz. V eşittir V eşittir. Şöyle yapalım hatta. V eşittir 1 bölü 2 çarpı L1 çarpı I1'in karesi artı 1 bölü 2 L2 I2'nin karesi ne zaman? T büyük eşit 0. Yani T sonsuza giderken ki zaman. Dolayısıyla arkadaşlar V eşittir şöyle olmaz mı? 1 bölü 2 çarpı L1 kaçtır? L1 5 Henry'dir değil mi? 5 çarpı I1 kaçtır anahtar açıldıktan sonra arkadaşlar? Normalde 1.6 çarpı I1 eksi 9.6 E şöyle değil mi? Hani 1.6 eksi 9.6 E üzeri eksi 2 T. Fakat biz 1.6 kısmını alacağız. I2 için ise eksi 1.6 değerini alacağız arkadaşlar. Dolayısıyla I1 için ben 1.6'nın karesi diyorum. Artı 1 bölü 2 çarpı L2 kaç? 20 çarpı I2 için ise eksi 1.6'nın karesi derim. Dolayısıyla bunları eşitliği sağlarsak V eşittir 32 Joule değerine sahip olur anahtar açıldıktan uzun bir süre sonra. Evet sevgili arkadaşlar, bu sorumuzun çözümü de bu şekilde. A, B ve C şıklarını yaptık. Umarım anlamışızdır. Elimden geldiğince ayrıntı anlatmaya çalıştım. Lütfen siz de bu soruyu kendi başınıza bir kez daha çözün. Lütfen abone olalım arkadaşlar. Yorumlarınızı, destekleyici yorumlarınızı bekliyorum ve dersleri paylaşmanızı istiyorum. Diğer arkadaşlarınıza yararlansın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.